Merhaba sevgili Oyungezerler. Bugün Oyungezer kanalındayız. Yanımda Ömer Akdağ var. Ben Enis Kirazoğlu. FIFA on altıda bir mücadele yapacağız. Ömer uzun zamandır benimle şöyle bir oynamak istiyordu. Sürekli yenildiğinden dolayı kendini geliştirdi galiba. Ondan bir rekabet yapmak istiyordu. Hazır Fenerbahçe Galatasaray maçı da var. Onunla ilgili bir dedi. Acaba dedi bir şeyler mi yapsak dedi.
Bir aklını alayım dedim ya, özet geçmek gerekirse.
Fernando abi. Yani kendisi böyle yorumluyor. Aklını alayım diye yorumluyor.
Akıl alacak.
Bakalım o aklı alabilecek mi kendisi? Yedeklerime bakayım. Kadrom taş gibi. Markovic iyileşmiş durumda. Ama gücünü düşürmüşler Markovic'in. Yani normal tabii, adam kaç haftadır oynamıyor. Deplasmanda oynuyoruz ama hiç problem değil. Fenerbahçe'nin kolektif yapısını e, sahaya yansıtmayı umuyorum. Ivan Bebek umarım ha, sahada hakem olarak <laughs> yönetimde yoktur şu anda. Bir Türk hakem olsun. Allah'ım bunları diyoruz. Neler istiyoruz artık yani. Güzide bir Türk hakemimiz
Dünya çok değişti.
This is the team news for Galatasaray.
yönetsin. <laughs> ee, Ömer
Sen onu bir de Beşiktaşlılara sor.
Fernando Muslera starts in goal.
<laughs> Ömer bir Beşiktaşlıdır aslen.
Aurelien Chedjou starts alongside Semih Kaya in the heart of defence.
O yüzden burada şimdi ajitasyon yaparak prim yapmaya çalışıyor.
We'll see how the striking option works with just one up front.
Burada YouTube kanalında sana prim yapmana izin vermem Sayın Ömer Akdağ. Taraftarların seslerini duyuyorsunuz.
Balbay, he's the referee.
İnanılmaz ofiste bir destek var. Bakayım.
<laughs> Cengiz orada kitap falan okuyor.
Eee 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 Biraz sessiz ya. Pardon, kusura bakmayın. Pardon, biraz fazla şey yaptık da. E, artık başlayacak mısın senin?
So we're underway here
Çok sinirlendim.
Tamamdır.
Cümle kuramıyorum sinirlenince.
with this game we've been looking forward to.
Enis Hoca olarak beni Antalya'dan tanıyanlar tanır.
Galatasaray set the ball rolling.
E, ne kadar iyi ve kolektif oynadığımı bilirler. Bakalım Ömer bu kolektif oyun karşısında dünyaları deviren bu kolektif oyun karşısında nasıl performans gösterecek?
Simon Kjaer.
Bu PlayStation kolunda bir sıkıntı var. Şimdiden başladım daha.
Kol bozuklar. Tuş basmıyorlar.
Nani.
Ay söyleyeyim de. Sonra efendim Nani ile o çalımı niye yapamadım deyince kimse şey yapmasın, o yüzden diyorum.
Oh, in goes the cross. The ball deserved perhaps a better response from his teammate there.
O korner olur. Bravo yavrum, çok başladınız.
The defender got there first, though.
Nasıl bir sıkıntı var ya bu arada?
Yok şey tuşu şey olmuş. Çıkmış, süngeri çıkmış.
Looking a problem until the clearance
Şeyi kalmış.
Hmm.
Yani göstereyim isterseniz.
was made.
Sen göster abi, ben şey yapıyorum.
Podolski to target.
Güzel top. Güzel bir kontratak şansı. Schneider gidiyor. Schneider değildi o.
It's a
Hadi be.
Aman tanrım, Volkan müthiş çıkardı.
volley. It's a good one. Still a chance in there off the goalkeeper.
Niye şut çekmedim ben orada?
Kim o?
That will be a corner.
Kim o defansa yardıma gelen?
The referee has given a corner here.
Çok iyi bir yardım gerçekten de. Size bir şey gösterirken işte yamuk kolla burada savunma yapmaya çalışıyorum. Vay, bir de paslı maslı kullanıyor ha.
Tabii ki şimdi bilek hareketlerimi görsen benim.
Mehmet Topal. Çok iyi müdahale.
Olmadı.
Çok güzel tek paslar.
Oh, he's failed to hit the target.
Fantezi futbol.
Fenerbahçe oyunun bu bölümünde biraz daha kontrollü oynaması lazım.
Benim de biraz saldırmam lazım sanki. Ev sahibiyim. Boru değil.
It's looking good, this move.
Çok güzel paslaşma.
Evet, Volkan'dan müthiş hareketler gerçekten.
And it's back with Galatasaray.
Bravo Volkan, bravo Volkan.
They're grateful for that, to have an intervention like that and get back on the ball when they
Güzel de çıkardın içeri ama. Ya bu ne? Resmen tuzak kurmuş adam ya.
Nasıl ya? Hani
Bu oğlum
depended so much.
bakayım ya.
bu. Ne oldu, cümle kuramadın?
Ne?
Şu şu.
Hangisi? Oğlum ne var? Yırtılmış yani tam değil.
E değiştirelim.
Yok ki başka şu an.
Sosa.
Seninkini alayım.
Ha. Ya kim uğraşacak şimdi ya?
<laughs> Uğraşacak bir şey yok ha. Alt tarafı sağ sol yapacağız yani. Ne var bunda?
And Podolski.
Çünkü Ömer hazırladı setup'ı. Ben dedim ki Ömer'cim çok iyi bir insandır.
Turn pass.
Ben Ömer'e tamamen güvenirim dedim.
And he's moved in, trying to jostle the opponent off his stride.
Ama Ömer böyle ufak tefek şeylerle güvenimi lütfen, lütfen resmen boşa çıkarıyor.
Here's Van Persie.
Bak konuşamıyorum.
That's a free kick for sure for Fenerbahce.
Şimdi buna faul mü verdi bu hakem?
Abi adam dört beş milyonluk adam. Kusura bakma yani. Herhalde faul verecek. Böyle herkes dokunamaz adama. Gidin yanımdan ya. İstemiyorum sizi. İçeride doluşun abi.
The goalkeeper with a textbook save.
Tamam. Muslera o top. Fark ettiysen göz açtırmıyorum.
There is some uh, backup for him in this position.
Allah fark etmedim ama.
Good link up. Able to make a good interception.
Yürü. Yürü, sen bunu fark ettin mi bilmiyorum da bak kontratak geliyor.
Fenerbahce still on the ball and still able to go on. The referee didn't stop it when he might have done. That's the advantage law. It's a poor touch and the possession's gone away.
Hoca, o adam niye yere yapıştı ya? Biz o adamı kastı bilirdik.
You can tell he knows the game. He had a sixth sense there to get to the right position and nick the ball.
Benim auram yetiyor dostum ya.
And Podolski. Nani.
Vallahi güzel paslaştık. Bakayım. Vallahi güzel çıkardı.
What a tight save.
Nefis hareketler ama güzel çıkardı kale. Sen neyin sevincini yaşıyorsun ki anlamadım ben.
Evet. Ya heyecanlanmıştım, tam böyle lanet edecektim Muslera çıkarınca.
<laughs> Oo, burada bir müzik ziyafeti.
Safety first.
Geri pas da yapıldı. Böyle de işte maçı <laughs> durdurma, spekülasyon, konsantrasyon bozukluğu, her türlü.
Tam baktım böyle yavaş yavaş atağa kalkmaya başlıyorsun.
Yani yanlış yerde kademe hatası yaptım.
All right, they feel good about that. Really, it could be a chance.
O nasıl bir şut?
Well, he tried to hit it first time from a good pass, but the shot wasn't good.
Gerçekten çok kötü bir şuttu ama zaten o pozisyonun oraya gelmesi bir mucizeydi bence yani.
No, I think it was the right decision to take it on first time, but he had to get the connection right.
Hepsi planlamıştım. Hepsi planlamıştım yalnız, hepsini değil.
Very good intercepting play there to get his positional situation right and win the ball without too much effort.
Ee, neden bu kadar kötü paslaştı ama takımda bir sıkıntı var ama çözeceğiz bu sıkıntıları. Yürü Volkan. Yürü oğlum.
And he could get away here. And it's in the net for the goal.
Ooo, Nani! Kaslı çocuk. Müthiş vurdu. Sneijder öyle değil, böyle vurulur diyor.
Golden Nani. And what a finish this was.
Bakın Volkan. Nefis hareketler.
Really did put his boot through it to find the left-hand side.
Nani'ye müthiş bir pas. Offside yok. Tartışmalı bir karar ama offside yok.
Yok. Baktım özellikle.
And that has opened the scoring.
<laughs>
one nil Here.
Fenerbahçe aradığı golü çok rahat bir şekilde buluyor.
Well, they're back defending and they've cut
Ve bu
Ve moral
the
golden sonra
bozukluğunun sonunda
pass out there.
Allah Allah. İkimize şu an bir herhalde e, akşamın verdiği yorgunluk olsa gerek ki aptal ve saptal hatalar oluyor.
And maybe that will ease the pressure. Topal.
Ya seni anlıyorum da ben de öyle hataların olmasını anlayamıyorum.
bence saptal olanlar bende, diğerleri sende oluyor.
Saptal da çok ağır bir şeymiş meğersem. Değil mi? Çok ağır bir küfürmüş böyle.
<laughs>
Abi ne diyorsunuz siz, saptal demek ne demek biliyor musunuz diye millet çıkıyormuş.
Caner Erkin, and it will go into the middle now.
Mehmet Topal resmen bu savunmanın
Hadi be. Yok ya. Muhteşem paslarımdan, böyle ünlü olduğum paslarımdan eser yok şu an.
Pass to Diego.
eser yok şimdi. Al sana ünlü olduğun bir pas.
Oh, he's through. Robin van Persie!
Abi onu nasıl kaçırıyorsun ya?
And shoots!
Abi.
Onu nasıl kaçırıyorsunuz ya? Bunlar nasıl gol kaçırmak arkadaş ya?
Back in his screw after his first goal.
Tamam neyse. Neyse. Atamayan atarlar diyeceğim de attı da yani adam.
<laughs> Ya atamayın, bir tane daha atmaları lazım.
Neyse. Yeter artık, pas hatası yapmayacağım. Bu maç boyunca bir daha pas hatası yapmayacağım dedim.
Gullit.
Dedi pas hatası yapacak olan insan.
Real good contest between these two as they jostle for possession.
Olsun, pas hatası yapmadan top kaybettin en azından.
Simon Kjær.
Baskı çocuklar, baskı. Bravo De Souza.
Pas hatası yaptım.
Bravo.
He's read that well in midfield to get them on the ball.
<laughs> Olsun, geri kazandın, o sayılmaz. Güzel baskı. Bravo Gökhan. Bravo. Diego aldın topu.
Pass to Diego.
Diego Nani'ye. Nani güzel giriyorsun içeri. Nani, Nani, Nani. Güzel çıkardı.
Nani?
Van Persie yerine orada kim o? Kim o?
This might be it!
Ya arkadaş.
Ya sok onu da be.
Kept it out. Corner for Fenerbahce.
Şov mu yapalım? Hala Galatasaray kalecisinin ve savunmasının bu kadar çok sevilmesi.
That's proper clearance. Well away from the danger zone.
Nani'ye. İğrenç bir pas ama olsun. Bruno Alves iyi vurur oralardan birini kafasına yok dışarıda.
Shots on here.
Güvenli oynuyorum. Kornere vuruyorum.
Alper arkaya güzel çıkardı. Hoca.
Yok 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 yok.
Aa, nasıl ya? Penaltımız yendi valla.
İkinci yarıda çok farklı bir Galatasaray izleyeceksiniz.
Bakalım, hemen izlemek istiyorum şu anda o farklı Galatasaray'ı.
Tamam. Geliyor.
Başlayabilir miyim?
<clears throat> Başla hadi.
Fenerbahce are leading the way here, but we're only at the start of the second half.
Başlayabilirsin.
Evet, şu ana kadar o farklı Galatasaray'ı çok hissedemedim.
Ya bir top bana gelsin, ondan sonra izleyeceksin ya.
Here's Van Persie.
Dur. Sendeyken ne kadar farklı olabilirim.
Savunmam farklı olabilir belki. Oo, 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 güzel müdahale.
Played it down to a teammate.
Bakalım farklı Galatasaray ne yapacak? Evet, daha önce böyle bir şey yapmamıştı. Biraz farklı açıkçası.
Wesley Sneijder. Sneijder.
Bakayım ne kadar da farklı. İnanılmaz.
Corner kick given.
Korner. Daha önce bir korner attı mı ilk yarıda?
Atmadım. Ay, a, pa- pardon pardon attım bir tane.
Bak bir farklılık. Ha, kendini geliştiriyorsun.
Hakkınızı yemeyin gençler.
Doğru ama onu uzun kullanmamıştın galiba onu. Kısa tercih etmiştin.
Ya uzun kullanınca da hep şu oluyor yani.
Van Persie. Hoca bu ne ya? dört milyon dedik. Bravo.
Çıkmadı mı ya?
Bravo. Yürü Van Persie. Adam boğuştu boğuştu. Çok da iyi pas çıkardı. Nani gidiyor. Nani gidiyor. Terste kim var? Volkan. O kadar yüksek top atılır mı? Volkan'a!
Abi ciddi misiniz ya?
Volkan bunu yapıyor.
Oyun yazdı, bildiğin yazdı. Senaryoyu yazdı yani.
Volkan bunu yapıyor. Savunmadan.
Oscar'lık senaryo yazdı ya.
Savunmadan müthiş hata. Van Persie'nin takdire şayan mücadelesi. Sezon başından beri isteneni veremiyor diye eleştirilen isim. Müthiş bir mücadele. Müthiş bir omuz omuza itiş.
Well, we thought, Alan, we get a very tight game today, but I have to say, this team playing
Harika çıkardı Nani. Nefis bir pas Volkan'a. Volkan
Ya nesi nefis pas,
really, really well.
göğüs
They
benim adam böyle
kontrolü.
are playing well, Martin, and uh, they're getting plenty of shots in on goal, aren't they?
ittiriyor, böyle beline falan vuruyor, bir şeyler yapıyor.
Abi seninkiler yorulmuş yorulmuş.
They're good value. Just widen the margin here to two nil.
Sen çek kapıyı çek.
Hakan Balta.
Baskı sonuç verdi. Hmm, Van Persie girdi araya, gene aldı topu. Van Persie. Oo, o, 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 neler yapıyor? O, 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 neler yapıyor?
Ya böyle basit top kayıpları yapmamam lazım.
On from Diego. That will ease the pressure. Hakan Balta.
Gene savunma müthiş girdi. Gene K R Viking.
Simon Kjaer.
Vikingimiz müthiş girdi araya. Yürü Joseph. Yürü oğlum. Yürü. Oo, ters çalımlar falan. Bu adam ne yapıyor ya? Joseph aldı önüne.
Çalım dediğin ileri doğru yapılır. Geriye doğru olunca o başka bir şey oluyor.
Joseph aldı önüne. Joseph ah! Teknik düşündü ama olmadı. Olsun. Nani Bey orada. Nani Bey aldı. Nani Bey. Nani Bey ters düşünüyor ama olsun. Gene topu kazandı.
Tackling is a real skill.
Nani bakıyor arkadaşlarına. Zor bir pas ama gene topu alıyorlar.
Ya ne zaman müdahale etsem top sende arkadaş.
İşte buna
Bruno Alves.
Ne deniyor ne deniyor?
kolektif oyun deniliyor.
Kolektif buna bal deniyor.
<laughs> Hayır, buna pozisyon bilgisi denir.
Sosa.
Van Persie.
Bak.
Ne almadın ki, pas attım.
Diego.
Tamam.
Sen de aa.
Some options now for the pass.
Nani aldı tekrar.
Nani.
Nani, Nani bırakmıyor topu. Nani, Nani çekti. Baktı şöyle bir Nani arkadaş arıyor kendine. Buldu arkadaşı da. Şimdi müthiş paslaşma. Nani bir bacak arası gelecek mi? Geldi. Verdi. Oradan bir pas daha gelir mi?
Gene sende, gene sende, gene sende, bu da sende.
Diego!
Well,
Şov bu ne?
Kaç ke-, kaç kere müdahale etmem lazım bir topu almak için?
Bu bir şov mudur nedir ben anlayamadım. Van Persie vurursa ona deli dehşet bir gol olabilirdi ama olmadı.
oh, he's climbed well to head the ball away.
Evet, benim hatam.
Maybe attack.
Joseph yırtındı yırtındı girdi içeri.
Room for the cross. Got past his marker.
Müthiş de çıkardı.
Robin van Persie!
Ulan.
And it's a shot now!
Ulan atın artık.
Terrific stop.
Geldi Mehmet Topal, üç oldu. üç oldu. üç oldu. Alnından öpüyor. Gol sevincini alnından öperek geçiyor. <laughs> üç oldu. Ve karşılığında terfi mi alıyorum?
That was that team at their very best,
Telkin alıyorsun.
<laughs> Karşılığında.
Alan. Well, that's all about anticipation and
Oğlum birazcık sakin oyna lan.
Hayır.
Yazık, üzüyorsun
üç
snapping at the
Ömer'i.
sıfır.
rebound.
<laughs>
Üzmüyorum. Kendisi istedi bunu.
Yok.
Kendisi istedi.
Neden kaybettiğimi biliyorum.
One team really on their game today,
Ben dört üç üçe alışığım. <laughs> dört dört iki oynayınca
<laughs>
another very off-colour.
hemen profesyonel bahaneler uydurmak konusunda.
Biz seninle FIFA on beşte de maç yapmıştık değil mi? FIFA on altının demosunda da mı yapmıştık galiba?
Now Podolski.
dört üç üç derken bu maçta dört yiyeceksin, sonraki mütakip maçlarda üç üç yemeye devam mı ediyorsun?
Evet, Sinan abi gene ortamı soğutan çok güzel esprilerle neşemize neşe kattı.
Was returned to him. He's just reached it, the goalkeeper.
Rakip takımına bazı atraksiyonlar olması lazım, izin veriyorum.
Still on the attack, and they've got a corner.
Kalecimin de sonuçta kendini göstermesi gerekiyor. Şut gelmezse nasıl gösterecek?
Adam gelsin dedim. Kendi yarı sahamdan adam geldi neredeyse.
Güzel girdi içeri
Pressure on, another
Hı.
ama bu hareketler Okan Gönül'e sökmez.
corner.
Bir korneri kul...
Gene sen kafa vuracaksın.
Bir korneri...
Gene senin adamına gelecek. Gene kontra atak yiyeceğim.
Robin van Persie.
Yani kornerler riskli işlerdir.
He's got across to
Aa bak
Çok riskli
make that
yiyemedi.
ama bu oyunda ya.
interception. He saw it coming.
Evet, bu oyunda biraz fazla riskli.
And he gets it returned to him.
Oo, Volkan Show bu dakikalarda.
To make the save. Now it's a corner.
Ya abi Barcelona'yla oynuyorum, onun kalecisi bunları çıkaramıyor ya.
Hemen abartı örnekler.
Robin van Persie.
Gene Fenerbahçeli oyuncular topu karşıladı. Şimdi Volkan. Volkan çok kötü pas ama savunmadan yetersiz bir müdahale.
In midfield, they've got it back via an interception. Diego.
Güzel paslaşmalar. Arkada Van Persie bomboş. Van Persie bekliyor.
Crosses in, trying to find Van Persie.
Van Persie vuramadı.
Here's the shot.
Joseph. Ah! Fantastik bir aşırtma gelecekti, olmadı. Nani. Nani aldı topu. Nani tutuyor şimdi, bakıyor arkadaşlarına. Nani arkadaşlarını arıyor. Nani bulamadı arkadaş henüz.
Ne? Penaltı yaptırmak istiyorsun ama hayır, yapmayacağım penaltı.
Nani. Nani. Nani.
Opportunity to cross it.
Nani ne yapıyorsun Nani?
That's a weary-looking piece of play from him.
Çok kızıyor. Kenarda Vitor Pereira. <laughs> Niye diyor geçemedin hepsini? Van Persie.
Sneijder.
Hatalı bir hareket. Kayır noktada kaçırdı.
Free kick for Galatasaray.
Son adam ama çok uzaktı kaleye. Pozisyon da yoktu ondan. Kart çıkarmadı hakem. Artık Galatasaray maç bitsin diye bekliyor sanırsam.
Yasin Öztekin.
En azından sana vermeyeydim orada.
Well, that confirms it.
Maç bitti.
The final score.
Tebrik ediyoruz. Çok güzel bir maçtı. Pazar günkü derbide ne olur bilmez ama dostluk kazansın diyelim. Biz gene temellerimizi koyalım.
Aynen aynen.
Maç içinde olan maç içinde kalır. Sosyal mesajımızı da veriyoruz buradan. <laughs> Güzel bir galibiyet aldık. Bir sonraki maçımızı ne zaman yaparız artık bilmiyoruz.
Yakın gelecekte yapalım lan.
<laughs>
Hırslandım lan. üç yedim lan.
Görüşmek üzere.